Bu kadar hızlı erkeğin arasında
Aynen öyle. Ayak uydurmaya çalıştım.
Sırıtmadı yani.
ayak uydurması olağanüstü. Yani bir iki yerde kaçırdın.
Onu söyleyecektim. Hepiniz çok yeteneklisiniz. Yani ama baylar,
Ya sınavlarından dolayı gelemeyen kız arkadaşlarımız da oldu.
Öyle mi?
Erkekler.
Aynen.
Ama iyi temsil etti Merve.
Kusura bakmayın, ben Merve'yi izledim vallahi.
Evet öyle. <laughs>
Ben de Merve'yi izledim.
Ben de baktım.
Hayır, Benimki o anlamda değil.
Kusura bakmayın.
Kadının enerjisi ve ışığı böyle sahneye çok yakıştı.
Bizimki ne anlamda?
Heh, benimki de o Benimki de o anlamda yani.
Bizimki ne anlamda? Hayret bir şey ya.
O anlamda değil derken?
Ya bir dakika Eser, biz şimdi böyle mi dedik?
Hayır.
Şöyle diyor. Biz böyle demişiz. Ben de o anlamda.
Ben hiç de öyle yapmadım ben.
Ben
De Merve'ye baktım ara ara dedim ben. Merve'ye baktım.
Öyle demedin.
Fırsat kaldığı kadar Michael Jackson'a baktım. İşte biraz arkadaşın saçlara baktım.
<laughs>
Fırsat oldukça.
Bakmamanız imkansız zaten.
Tabii tabii. İkiniz de zaten ben hatırlıyorum. Siz geçen sene mi vardı?
Evet.
Aynen. Geçen sene.
Hepsi başlı başına yetenekler hocam.
Hatırlıyorum ben sizi.
Kesinlikle. Çok güzel bir grup olmuşsunuz.
Yani şimdi bir de
Edirne'den gelmenize ayrı bir güzellik.